Trigonometrik fonksiyonların ikincisi kosinüs fonksiyonunu göreceğiz bu videoda. Şimdi cosine function yani kosinüs fonksiyonunun range'i yani tanım kümesi tüm reel sayılardır. Pardon, domaini yani tanım kümesi tüm reel sayılardır. Range'i ise yani değer kümesi eksi 1 artı 1 aralığıdır. Neden eksi 1 artı 1 aralığı? Ona gelelim. Şimdi bir fonksiyon mesela bir alfa açısı aldığımızda bu alfa açısının gördüğü noktanın x ekseni üzerindeki izdüşüm pointi noktası bizim kosinüs değerimiz olur. Dolayısıyla alfa açısı hareket ettiğinde noktalar birim çember üzerinde farklı yerlere gelecek ya. Geldiği tüm noktaların iz düşümleri x ekseni üzerinde şu eksi 1 artı 1 aralığında olur. Dolayısıyla sadece eksi 1 artı 1 aralığında değer alacaktır kosinüs fonksiyonu ve biz kosinüs alfa eksi 1 ile artı 1 aralığındadır deriz. Şuna dikkat etmelisiniz. AO uzunluğu sizin kosinüs değeriniz değildir. Yani bu uzunluğu kosinüs olarak alamazsınız. B eğer benim birim çember üzerindeki noktam ise birim çember üzerindeki bu noktanın iz düşümü x ekseni üzerindeki iz düşüm noktası benim kosinüsümün olduğu yerdir ve dikkat edin bu x ekseni yani bu bir sayı doğrusu. Bu sayı doğrusu normalde sonsuza kadar gider. Ancak birim çember içerisine kısıtlanmış olan kısım işte bu sayı doğrusunun eksi 1 artı 1 aralığıdır. Ve kosinüs buralarda değerler alır. Mesela kosinüs şurada eğer sayımız buradaki sayı 0,8 ise kosinüs alfa 0,8'dir. Eğer izdüşüm noktası 0,7 ise kosinüsün değeri 0,7'dir. Uzunluk alırsanız bazı durumlarda sıkıntı yaşarsınız. Neden? Eğer ki noktanız ikinci bölgede ise mesela bu durumda izdüşüm yeri burası. Şimdi kosinüs değeriniz burada artı değil eksidir. Çünkü buradaki sayılar negatiftir arkadaşlar. Mesela buradaki sayı eksi 0,7 olabilir. Siz eğer ki kosinüsü uzunluk olarak alırsanız uzunluk negatif olmaz. Burada mantık hatası yapmış olursunuz ve pek çok soruda hataya düşersiniz. Zaten lisede çoğunuzun trigonometri öğrenirken yaşadığı zorluğun temelinde en büyük hatalardan biri budur. Çünkü siz kosinüsü şu uzunluk olarak alıyorsunuz fakat birinci bölgede sorun yaşamasanız da diğer bölgelerde sorunlar yaşıyorsunuz ve neden sorun yaşadığınızın bile farkına varmıyorsunuz.
Kosinüs size şu anda söylediğim gibi buradaki uzunluk değil, x ekseni üzerindeki o noktanın iz düşümü. Olaya bu şekilde baktığınızda aslında çok daha kolaylaştığını da göreceksiniz. Bakın, ben şurada bir alfa açısı aldım. Hani siz cos 90 artı alfa, 90 eksi alfa, 180 artı alfa, 180 eksi alfa yapıyorsunuz ya. Trigonometride görsellik çok önemli. Eğer ki öğrendiğiniz bilgileri görselleştirebilirseniz trigonometri rahatça oturur. 180 eksi alfaya 180 artı alfa veya eksi alfa 360 eksi alfa gibi şeylerin kosinüs toplam fark ifadeleri deniyor buna. Ezberlenecek bir yanı yok. Aslında şu şekli gözünüzün önüne getirdiğiniz takdirde bu açıların her birinin kosinüs değerini rahatça çıkartabilirsiniz. Neden? Çünkü bakın burada eş üçgenler var gördüğünüz gibi. Şu noktada alfanın kosinüs değeri ile eksi alfanın ve 360 eksi alfanın kosinüs değerlerinin eşit olduğunu görebiliyor olmalısınız. Aynı şekilde 180 eksi alfa ile 180 artı alfanın da kosinüs değerleri eşit değil mi? Çünkü aynı, yani x ekseni üzerindeki iz düşümleri aynı noktalar. Burada bir de şuna dikkat edin. Üçgenler eş olduğundan ötürü şu uzunlukla bu uzunluk aynı. Bakın ne demiştim ben size? Uzunluk kosinüs değildir. Ancak şu uzunluk pozitif. Dolayısıyla bu uzunluk benim kosinüs alfama eşit geliyor. Ancak şu uzunluk benim kosinüs alfamın zıt işaretlisi. Dolayısıyla alfa ve eksi alfanın kosinüs değerleri eşit. Ne diyebilirim ben? Kosinüs alfa eşittir kosinüs eksi alfa diyebilirim. Eksi alfa diyebilirim veya kosinüs 360 eksi alfa da diyebilirim. Ancak bu durum 180 eksi alfa 180 artı alfa için farklı. Kosinüs 180 eksi alfa eksi kosinüs alfa eşittir. Aynı şekilde kosinüs 180 artı alfa da eksi kosinüs alfaya eşit olur ki şekilde bunlar rahatça görünüyor. Mantığı o şekilde oturttuğunuz takdirde size bir az önce söylediğim gibi x ekseni üzerindeki izdüşüm noktası olarak oturttuğunuz takdirde şu açıların kosinüs değerlerini çok rahat bir şekilde sıralayabilirsiniz. Yapmanız gereken şey birim çemberi çizmek ve bu açıların yerlerine dikkat etmek. Biraz geometri biliyorsanız zaten bu açıların kosinüs değerlerini çok rahat sıralayabilirsiniz. Burası eksi bir noktam, burası artı bir noktam. Bu benim kosinüs eksenim.
Şimdi 20 derece, 20 derece tahmin olarak şuralarda bir yerde. 20 derece burası. 70 derece şuralarda bir yerde. 160 derece şuralarda bir yerde. Dikkat edin, 160 derece ile 180 derece arasında 20 derecelik bir fark var. 200 ile 180 arasında da 20 derecelik fark var. Zaten bu tarz soruları çözerken o hususlara dikkat etmeniz gerekecek. Yani 180 ile 160 arasındaki açı değerleri farklı. Burada 20 derece, burada 20 derecelik fark var. Şurada 20 derecelik fark var. Burada işte 20, belki 30 da verebilirdim ama ben kafama göre bu şekilde verdim. Kosinüs 290 mesela. Kosinüs 290. O da şuralarda bir yerde. 290. Kosinüs 340. 340 derecede şurası. Hatta ben bunu şöyle yap. Neyse 340 demişim. 340 olarak kalsın. 340. Şimdi bunların kosinüs değerlerini bulduğunuzda bakın 20 derece ile 340 derecenin kosinüs değerleri aynıdır. Çünkü 20 derece 20 derece. Eş üçgenler var burada. Kosinüs iz düşümleri aynı gelecek. O zaman ben kosinüs 20 kosinüs 340 eşittir diyorum. Ayrıca bunlar en büyük olan değerler. Kosinüs 20 ile kosinüs 340 en büyük kosinüs değerleri. Niçin? Çünkü artı 1'e daha yakınlar. 70 derece, bakın buradaki açı 20 derece. 290 ile 270 arasındaki açı 20 derece. Dolayısıyla 70 ve 290 derecelik açıların kosinüsleri de kesişecektir. Eğer ki ben size mesela burada 80 derece verseydim, o zaman 80 derecenin kosinüsü buralarda bir yerde çıkacaktı. İkinci sırada kosinüs 70 ve kosinüs 290 var ve bunların değerleri birbirine eşit. Kosinüs 160 ve 200'e gelelim. Bakın 20 derece 20 derece değil mi? Dolayısıyla x eksenin üzerindeki iz düşümlerine baktığınızda bu iki açının da kosinüs değerlerinin eşit olduğunu görebilirsiniz. Hatta bakın bunlar pozitif, bunlar pozitif. 160 ve 200'ün kosinüs değerleri ise negatiftir. Bunu da söyleyebiliriz. Kosinüs 200 derece eşittir kosinüs 160 derece. En büyük 20 ve 340, en küçük 200 ve 360 derecelerin kosinüs değerleridir. Gelelim son sorumuza. Şekilde verilen ABH üçgeninin alanını alfa türünden ifade ediniz denmiş. Alfa türünden Alanı ifade edeceğiz. Yine buradaki önemli husus şu. Eğer ki kosinüsü veya sinüsü uzunluk olarak alırsanız bu tarz sorularda zorlanırsınız. Çözemezsiniz. Yani trigonometride pek çok öğrencinin soru çözememesinin sebeplerinin en temel sebeplerinden birisi bu negatifliklere dikkat etmemesi. Uzunluk olarak almanız. Kosinüs ve sinüs değerlerini uzunluk olarak almıyoruz. Bu önemli. Tekrar tekrar söylüyorum. Önemli olduğu için. Şimdi gelelim. AH uzunluğu nedir? Bir kere OH uzunluğu nedir? OH uzunluğu kosinüs alfa değildir bir kere. OH uzunluğu kosinüs alfa olarak alamayacaksınız. H noktası benim kosinüs alfa değerimdir ama. Sonrasında BH uzunluğu. BH uzunluğu da sinüs alfa değildir. Ama BH'ın karşısındaki şu nokta var ya, burası benim sinüs alfa değerim. Şimdi gelelim. Ben bu üçgenin alanını bulmak istiyorum. Bu üçgenin alanı alan ABH eşittir AH çarpı BH bölü 2 olacak. AH uzunluğu nedir? Normalde AO'nun tamamı bir birim. Çünkü birim çember bu. O zaman ben AH uzunluğuna ne diyebilirim? 1 eksi OH diyebilirim değil mi? Şimdi H noktasının kosinüs alfa olduğunu söyledim. Büyük oranda pek çoğunuz 1 eksi kos alfa demeyi aklınızdan geçiriyorsunuzdur ama öyle değil. AH uzunluğu 1 artı kosinüs alfaya eşit. Bu bir. İkinci olarak BH uzunluğu. BH uzunluğu sin alfa değildir. BH uzunluğu eksi sin alfadır. Çünkü sinüs alfa burada negatif. Uzunluk pozitif olmalı. Dolayısıyla BH'ı eksi sinüs alfa alırız. Buna göre alana gelelim. Alan ABH eşittir. AH neydi? 1 artı kosinüs alfa. 1 artı kosinüs alfa çarpı BH nedir? Eksi sin alfadır. Bölü 2 bana alanı verecek. Yani eksi 1 bölü 2 1 artı kosinüs alfa çarpı sinüs alfa. Benim üçgenimin alanı. Bir sonraki videoda trigonometrik fonksiyonlardan tanjant fonksiyonunu anlatacağım sizlere. Görüşmek üzere.